Merhaba arkadaşlar. Bugün size ipten lamba yapımını göstereceğiz. Ee, bunun için de tutkalı kendimiz hazırlıyoruz. Ee, isterseniz malzemeleri saymaya başlayalım. dört yemek kaşığı mısır nişastası, dört yemek kaşığı un, iki ka- yemek kaşığı şeker tozu, iki yemek kaşığı elma sirkesi ve bir su bardağı su ve bir de ipimiz var. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. İlk önce mısır nişastamızı katıyoruz. Sonra unumuzu, sonra şekerimizi ve bir yandan da karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra sirkemizi katıyoruz. Sonra da en son olarak da suyumuzu katıyoruz. Ve bunları iyice karıştırıyoruz. Macun kıvamına gelene kadar. Ben de bunu ilk defa yapıyorum bu arada. Bakalım nasıl olacak. Ve bunu izlerken kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi tutkalımız hazır. Ee, ip, ipliğimizi içine atalım. Onu iyice ıslatacağız. Şöyle şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biz ipimizi boşaltıp karışımını yaptık. Karışımını elimizle yaptık. O yüzden çekmedik. Böyle biraz daha yoğuruyoruz ipimizi. Ee, tutkalımızı iyice çeksin ipimiz daha iyi olsun diye. Ve şimdi şöyle biraz daha ipimizi gevşetmek için şöyle elimizde biraz daha uğraşıyoruz. Şu tepsimizin içine yapalım. Aynı yere bir daha bulaşmasın. Şöyle. Bunu ben yapayım. Videoyu biraz sonra tekrardan başlatalım. Evet arkadaşlar, e, ipimizi hazırladık. Şimdi balonumuza geçelim isterseniz.
Altına bir tabak koydum. Yeri görünsün diye açtığımızda ve başlarken de herhangi bir yerden şöyle başlayabilirsiniz. Şimdi biz başlangıcını gösterelim. Yine videoyu duraklatacağız. Bayağı bir uzun olacak çünkü. O yüzden sıkılmamanız için başladıktan sonra tekrar bitirince son halinde çekerim. Şöyle istediğiniz yerden her zaman geçireceksiniz. Arkadaşlar e, tekrardan merhaba. Balonumuzu indirdik, havasını boşalttık. Son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Arkadaşlar lambamız bitti. Bu da son hali. Şöyle bakın isterseniz. Bence muhteşem görünüyor. Alt kısmı biraz daha kuruması lazım. Onu da orada yerinde kurusun diye öyle astık.